Top gelmedi. Attın mı ikisini de? Geliyor toplar. Hadi al. At bakalım. Ha, öyle atarsın işte. <laughs> Ha, evet evet oluyor hadi. Hadi hadi. Allah, top nereye geldi? Al o topu al. Ay Toprak topu düşürdü ya. Toprak hadi. Atabilirsin hadi. Oradan mı atacağım? Aa. Hadi at at. Dur ben atayım. <laughs> İkiniz de başaramıyorsunuz. Anneannesiyle atıyor. Mak Makina kafayı yedi. <laughs> Allah. Bitti. Bitti. Hadi bay.